Tür yangınların ne A sınıfı diyoruz. B sınıfı nedir? Sıvı yangınlardır. C sınıfı ise gaz halindeki yangınlar. Biz bununla bütün yangınları söndürebiliyoruz. Tozlularla. Bak bu sözümü algılayın. Yani kuru kimyavi toz yangın söndürme cihazı A, B, C bütün yangınlarda kullanılır. Karbondioksit gazı. Hava yangınlarında görevini yapmaz. Yani katı cisimlerde, kumaş, ağaç, bu tür yangınlarda, kağıt tutmuş yangınlarda bununla görev yapamayız. Yapsa da üfleme yöntemiyle söndürebilir ancak. Bu B, C yangınlarında kullanılır. Yani sıvı ve gaz halindeki. Ayrıca elektrik yangınlarında kullanıyoruz bunu. Bunun yanında bir tane köpük yangın söndürme cihazımız. Bunları da A ve B yangınlarında kullanıyoruz. Köpüklü yangın söndürme cihazlarını. C yangınlarında elektrik giriyor. Elektrik yangınında asla köpüklü söndürme cihazını kullanamıyoruz arkadaşlar. Allah göstermesin, en ufak bir temasa kendimizi de hayatı riskine atmış olur. Elektrik akımını her türlü yangında mümkün olduğunca önce elektrik kesiyoruz. Ondan sonra elektrik sistemimize müdahale ediyoruz.
Tozu kullanabiliyoruz değil mi elektrikte?
Tabii.
Tozu kullanmıyoruz.
Bunu ve bunu.
Bütün yangınlarda kullanabiliyorsunuz.
Bunu her iki yangında da kullanabiliyoruz. Sadece köpükleri B, C yangınlarında, elektriklerde falan kullanamıyoruz. Hava karbonlu yangın söndürme cihazlarımız var. Aynı biraz önce arkadaşım sözüne sıkmıştı. O da yine gaz halindedir. Biz bilgi işlem odalarına halo karbonlu yangın söndürmeler tavsiye ediyoruz. Çünkü kullanıldıktan sonra kesinlikle yerinde etki, kalıntı bırakmayan bir yangın.